Herkese merhaba. Bugün sizlerle inanılmaz derecede ilginç bazı bilgileri paylaşacağım için gerçekten heyecanlıyım. Başlangıç olarak sadece altı ay önceki fotoğrafıma bir göz atın. Büyük kollarımı ve yuvarlak yüzümü açıkça görebilirsiniz. O zamanlar seksen kilo ağırlığındaydım. Belki hepiniz şaşırmışsınızdır, değil mi? Bu fotoğrafı gördükten sonra kilo verme sırrımı merak ediyor musunuz? Merak etmeyin. Bugün size çok özel bir ürünle birlikte ideal vücut şeklime ulaşma yolculuğumu anlatacağım. Hadi takip edelim. Tada! Daha önce de belirttiğim gibi bu Sprouti. Şu anki vücut şeklime ulaşmama yardımcı olan sır. Ve biliyor musunuz? Kullandığım ilk birkaç ay içerisinde bunu sizlerle paylaşmak için gerçekten çok hevesliydim. Ancak güvenlik ve güvenilirlik adına ürünün önemli sonuçlarını görmek için altı ay boyunca düzenli olarak Sprouti almaya karar verdim. Ve bugün özellikle kilo vermek isteyenler için bu özel yolculuğu paylaşacağım. Sprouti'yi kullanmaya başladığım ilk ay sonuçlardan gerçekten çok etkilendim. Sadece gün boyunca enerjik hissetmekle kalmadım, aynı zamanda belimde de önemli bir fark olduğunu gördüm. Şuna bir bakın. Şu anda belim sadece altmış beş santime kadar inceldi ve bu vücudu saran elbiseleri güvenle giymek harika hissettiriyor. Harika zamanlama. Neredeyse öğle yemeği vakti geldi. Ben de bu fırsatı değerlendirip yemekten önce bir Sprouti içeceğim. Sprouti karışımı hazırlarken bana katılın. Her gün her yemekten önce iki tablet alıyorum. Bu da açlık ve yorgunluk hissetmeden günlük kalori alımımı azaltmama ve isteklerimi kontrol etmeme yardımcı oluyor. Hmm, çok ferahlatıcı. Ne kadar basit olduğunu görüyor musunuz? Suyun içine bir tablet atın, hafifçe karıştırın ve işte.